Öf. Bot değilsin biliyorum da.
Elinize sağlık. Az önceki dedim bunlar. Bakmadım ama onlar da herhalde. Şu jiroskop hassasiyetini tam üç yüz iyi. Çok iyi, üç yüz. üç yüz yapayım diyecektim. üç yüzdeymiş zaten. Artık birilerinin gelme şeyi olmuyor değil mi daha? Geri dönüş yok buraya. sekiz x verdiğine göre dur dur dur. Yani. Yani yani yani. Şimdi şu nasıl bir şey? Hmm, tamam. Sürekli sağlık yeniden falan filan filan filan. İyi. Bunu kullanabilecek miyim? Ama yere serildiğinde diyor. Zaten yere serilmeden bunu nasıl kullan yere serildiğinde nasıl kullanacağım ki? Kullanabiliyor muyum ki yere serilince? Bu ne? Ha şey değil mi? Zil. Tamam tamam şey. Deve çanı. Biraz da ağrı kesici falan toplayayım. Şu belki lazım olur şey alırsam. Bunu alma ya. Ya of. Kimmiş?
Lan aa. Benim, benim A K M'ye hasar vermeyi unuttum. Vallahi billahi. Aa! Ya oğlum ya. Hiç kıpırdamıyor ki, bekliyor. Oğlum bu nasıl oynuyor, ben anlamadım ki bunun oynayış şeklini. Ya. Bir saat oynamıyor, çatıda oyalanıyor ya. Çıldırırsın vallahi billahi.
Elinize sağlık. Çatıda geziyor. Hah. Ya hayır be, hayır be. Atladı. Ha, diğeri ölmüş. Buyurun. Silah değil. Silah nerede? Silah burada. Tepede biri var.
Bu da bana bıçak mı attı üstteki? Üstte değil ama indi aşağı. Bu iyi ses kasamıyor, onu anlamış oldum. Bunda bir resim var. Silah almak istiyorum ya. Gıcık oldum. Hı, ne kadar çok pıtır pıtır oynaşıyorsun. Tepeye inmeyin işte. Drop var. Drop'ta birisi var mıdır? Olabilir. Bu sesler.
Hmm. Daha önce bu tuzağa düşmüştüm. <laughs> Bir daha düşmeye niyetim yok. <laughs> Arkamdan mı geliyor? Sertiği aldı, avantajlı. Ben neden içeri girerken dışarı çıktım onu anlamıyorum. Niye öyle bir saçmalık yaptım? <laughs> Öyle geziyor dolaşıyor boş boş.